Merhabalar herkese. Bugün konuk araçlarımızdan bir tanesi de W221 S-Class dediğimiz Mercedes'in S kasasına sahip olan 2011 model bir aracımız var. Bu aracımız bize birçok işlem için geldi. Bunlarda neler yapacağız isterseniz biraz bunlardan bahsedelim. İlk öncelik zaten ilk etmenimiz aracın ön farlarının ledlerinin daha beyaz, daha parlak bir şekilde orijinal altyapısına ve orijinal ledlerle değiştirilerek daha güzel bir görünüme kavuşmasıydı. Araç aslında bize bunun için geldi. Daha sonrasında müşterimiz ön tamponun daha öncesinde bir yaşamış olduğu ufak bir kazadan sebeple düzgün olmadığını ve işte burada far yıkamasının vesaire çalışmadığını söyleyerek işlemlere başladık. Ön tampon söküldü. Far yıkamasının diğer hortumların hepsi birçoğu servisten orijinal sipariş olarak sipariş geçildi ve sonrasında diğer işlemlere başlamaya karar verdik. Öncelikle bu araçların biliyorsunuz ki altyapısında 3 renk bir aydınlatma, ambiyans aydınlatma söz konusu. Biz bu aracın yine orijinal altyapısına uygun olarak 64 renk şeklinde bir ambiyans uygulaması sağlayacağız. Daha önceki Instagram profilimizden vesaire baktığınızda W221 S-Class için yapmış olduğumuz böyle bir uygulama vardı. Aracımızın kendisine bir Apple TV uygulaması mümkün, daha öncesinde yapılmış. Biz bu aracın orijinal ekranında CarPlay Interface uygulaması sağlayacağız. CarPlay Interface ile beraber de hareket halinde video izleme, kablosuz CarPlay kullanımı gibi işlemleri sağlayacak. Apple TV ile senkronize olarak bunları çalıştıracağız. Şimdi bu aracın yine arka kapalı ekranlarında da Apple TV var. Şu anda yine kılıflar serili olduğu için göremiyoruz fakat bunlarla beraber bir senkronizasyon kurarak hem kemer işlerine kadar ambiyans aydınlatma uygulaması gerçekleştireceğiz. Hem Apple TV uygulamasını CarPlay ile beraber senkronize edeceğiz. Geri kalan ufak tefek birkaç şey daha var ama bunları video bittiğinde, yani aracın son kısmına geldiğimizde göstererek anlatmak daha doğru olacak. Burada çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Genelde bu tarz araçların veya işte mağazamıza konuk tuttuğumuz araçlarda müşterilerin şikayetleri şu: daha öncesinde araca dokunulmuş veya işte sağa sola sökülmüş araçlarda eksik yapılan işlemler, kusurlu yapılan işlemler, işte tamponun boyasının mesela bizimle çok çok büyük bir alakası yok ama yine de müşterilerimiz araçları bizim tarafımızdan toplanmasını istediği için tamponu boyaya gönderildi, tüm siparişler, parça siparişleri geçildi. Araç bittiğinde tekrardan kusursuz bir halde müşterimize teslim edilecek. Bu aşamalarda da yine size kısım kısım videolar paylaşacağız. Mağazamızdaki arkadaşlarımızla beraber ve yine neler yaptığımızda size bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdilik böyle devam edelim. Yine videonun devamında buluşalım.
On my knees in the night, said,
Ah.
Türkiye'de bir Laz Ziya vardı, ikili Sinan Köker. He? Kamera arkası çekiyoruz abi. <laughs> Diyorum bir Laz Ziya var, bir de MSK var piyasada.
Tanımalı Adem kolay gelsin.
Bak Memo abimizi çek. Memo abimiz. Memo abimiz de Türkiye'nin sayılı kodlamacısından. Tabi montaj da yapıyor. Değil mi abi? Montaj da var.
Abi
<laughs> Abuzer Kömürcü, Davut Çotuk. Davut Çotuk bir numaralı. <laughs> Piyasamızın zirvesi.
Sen abi.
Ben olmazsam MSK abi hiç o kadar diyeyim sana. Buranın vakkosuyum kardeşim. Beni çekin. Bu yüzü unutmayın. Yakında EE Motors. Yaz bunları. ATV ana haber yaz. Atölyede her gün bir takım kayboluyor. <laughs> Yusuf bizi çekiyormuş abi, doğal davrandı. <laughs> Atölyede her gün bir takım kayboluyor. Bak dükkanda olayım olmayayım tamam mı? Hiçbir zaman. Şurada bir takım kaybolsun. Ensar nerede? Başlıyoruz ya. Ensar, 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 Ensar.
Ensar onu bırak da ben Gerçekten şey
Neyse. Her şeyi kaybettik de. Bunu nasıl kaybettin ama?
Şey nerede? Şarjı nerede?
Abi bilmiyorum ki ya.
Şarjı bulacaksınız gençler. Bilmiyorumla bu iş olmaz. Şarjı istiyorum. Gerçekten şarjı istiyorum ben. Onu düşüneceğiz, edeceğiz. Kim neyse onu bulacağız abi. Şarjı
Arabada olsa hadi biz unuttuk abi.
Bilmiyorum
Hadi biz unuttuk. Müşteri görmeyecek bunu ne bileyim bunu abi.
Yani gerekirse oturun kamera kayıtlarına bakacağım ama kameralar da çalışmıyor. Şarjı bulunacak baba. Es geçemem şarjı.
Farlara çalışmayacağım abi.
Sinan abi dayanmazsaydın iyiydi.
<laughs> Doğal davrandım lan. Doğal davrandım.
Ledlerin hepsi değiştirildi. Viraj dönüş lambaları power ledlerle değiştirilip çok daha güçlü bir ışık elde edilecek.
Pouring up, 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 about a liter. If you keeping up, you's a keeper. Tequila and vodka. Girl, you might be a problem. Run away, run away, run away, run away. I know that I should, but my heart wanna stay, wanna stay, wanna stay, wanna stay now. You can see it in my eyes that I wanna take it down right now if I could. So I hope you know what I mean when I say, let me take you dancing. Two step to the bedroom. We don't need no dance floor. Let me see your best move. Anything could happen. Ever since I met you, no need to imagine. Baby, all I'm asking is let me take you dancing.
Like da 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 da.
S-Class'ın sonuna geldik arkadaşlar.
Baştan sonra videonun başında da bahsettiğim gibi çok farklı bir işlemle gelip aracın bütün kısımlarını yeniledik. Yeniden bazı malzemelerin siparişini geçtik. Her şeyini tamamladık. Şimdi öncelikle farlarımızdan bahsetmek istiyorum. Farlarımızın normalde bu araçlarda yine isterseniz aracın kontağını açarak bakalım ve daha doğru bir sonuca ulaşalım istiyorum. Aracımızın ilk başta far işlemiyle zaten bize gelmişti. Farın üzerindeki buradaki noktaları görüyorsunuz. Bunların hepsinin değişimi sağlandı. Farın içi, farın camı, onun haricinde yine iç merceği, viraj aydınlatmaları, bunların hepsi arkadaşlar daha güçlü ledlerle daha parlak ve daha net bir hale getirildi. Diğer 221 S-Class'larla karşılaştırdığınızda farın ne kadar canlı olduğunu çok daha net görebilirsiniz. Daha önce belirtmiştim, arabamızın ön tamponu bir işlem görmüş. Ön tamponu boyaya gönderdik, onarımını yaptırdık. Oradan da tekrardan montajını sağladık. Arabamızın far yıkama işlemi çalışmıyordu. Far fiskelerini yine orijinal bir şekilde Mercedes'ten siparişlerine geçerek dış kısmında olan bu sorunu da giderdik. Onun haricinde arabamızın arka yine stoplarında problem vardı. Bunların çözümünü sağladık. Plakalık aydınlatmalarında problem vardı. Bunları sağladık. İsterseniz şimdi aracın önemli olan kısmına, yani iç kısmına geçelim. İç kısmında bu araçta birçok uygulama sağladık. Burada da yine bir önemi arz etmek istiyorum. Şimdi bazen müşterilerimiz şunu söylüyor, işte ambiyans aydınlatma veya diğer kısımlarda doğru bilinen yanlışlar dediğimiz kısımlar var. Yani ambiyans aydınlatma işlemini birçok firma zaten sağlıyor biliyorsunuz. Ama buradaki önemli nokta doğru montaj, doğru işçilik ve doğru kablo kullanımı. S-Class'larda özellikle şöyle bir olay var. İsterseniz arabanın içerisine geçelim. Arabanın içerisinden konuşalım, hem de bütün detaylara değinmiş olalım. Aracın iç kısmına geçtiğimizde arkadaşlar bu araçla bir Apple TV uygulaması ve CarPlay interface uygulaması sağladık. Aracımızın iç kısmına baktığınızda normalde videonun başında da bahsetmiş olduğum bir durum vardı. Bu araç 3 renk bir uygulamaya sahipti ve model yılı sebebiyle artık ambiyans ışıkları daha böyle artık köhnemiş, kararmış ve az yanmaktaydı. Biz bu aracı 64 renk şeklinde ambiyans uygulamasını gerçekleştirdik. Bunda da çok ufak tefek ama çok şık olan detaylar var. Bunlardan da bahsedeceğim size. Aracımızın Apple TV'sini ve CarPlay interface'ini devre içerisine aldık. Şimdi normalde biliyorsunuz ki bu araçta yine bir Apple TV uygulamasında şu şekilde bir kumandamız var. Kumandamız yardımıyla ön ekranda ve arka ekranlarda, yani bütün ekranlarımızda Apple TV net ve aktif bir şekilde kullanabileceğiz. Apple TV sayesinde arabamızda YouTube, Spotify veya Netflix, daha doğrusu TV Plus gibi bir sürü uygulamayı kullanabileceğiniz daha keyifli bir hale getirmiş olduk. 221 kasalarının şöyle bir dezavantajı var normalde.
Model yılı sebebiyle ekran çözünürlükleri biraz eski. Bu sebeple genelde bu uygulamalarda zaten çok fazla bu uygulamayı sağlayabilen arkadaş yok ama sağladıkları zaman da özensiz uygulamalar sebebiyle işte ekranın yine içerisindeki bu piksel kayıpları, dalgalanmalar vesaire gibi birçok problemle karşılaşılmakta. Bu arabanın zaten Apple TV'si videonun başında da söylemiştim. Daha öncesinde takılmış ve takıldığından itibaren müşterimiz bu zamana kadar kullanana kadar böyle kötü bir ekran kalitesiyle kullanmış. Çünkü yanlış bir uygulama, yanlış kablolama gibi birçok dezavantajla kullanmış. Biz bu sistemi tamamen aktif hale getirdik. Hem interface uygulaması sağladık. Interface uygulamasından sonra da burada görmüş olduğunuz gibi tabiri caizse bizim cam gibi tabir ettiğimiz bir ekran kalitesine sahip olmuş olduk. Bununla birlikte de arkadaşlar hem ön ekranda hem arka ekranlarda tabi burada ufak tefek ayrıntılar var. Bunlardan çok da bahsetmek istemiyorum. Ama daha önceki yapılan kablolamadan dönüştürücüye kadar yine güç alternatörüne kadar birçok şeyin değişmesi gerektiği için değişti ve daha net bir görüntüye sahip olmuş olduk. Onun haricinde ambiyans aydınlatmadan bahsedeyim. En sonunda CarPlay interface'i söyleyeyim arkadaşlar. Aracımızda 64 renk şeklinde ambiyans uygulama gerçekleştirdik. Hem telefon kontrolü hem de yine burada aracın içerisinde saklamış olduğumuz küçük bir düğme yardımıyla da buradaki ambiyansları değiştirebiliyoruz. Buradaki göğüs altı, kapı ceplerimiz, yine arkadaki konsolun altı ve en önemli noktalardan bir tanesi ve müşterimizin özel olarak istediği arkadaki yine sütunlardaki aydınlatmalarla beraber de çok daha net, çok daha güzel bir aydınlatmaya sahip olmuş olduk. Bunun haricinde orijinal yerlerine uygulama sağlandı. Bu sebeple araçta herhangi bir kesme biçme delme işlemi de kesinlikle olmadı arkadaşlar. Burada söylediğim önemli noktalardan bir tanesi kablolama. Yani ambiyans aydınlatma yapılan arabaların birkaç tanesine rastladığımızda hep aynı şeyleri görüyoruz. Sermenkeş bir kablolama, kullanılan ürünler vesaire. Bunlar aslında sizin yani müşteri kısmının görmediği ama bir bizim tarafımızdan uygulama sağlayan arkadaşların gördüğünde de hayretlikle izledi. Çünkü mesela bu arabadaki Apple TV'den bahsetmek istiyorum. Kablo sac ile şeyin arasında sıkıştığı için, vidanın arasında sıkıştığı için ileriki zamanlarda bu arabayı yakmaya kadar götürebileceği işlemler yapılıyor. Tabii bunları müşteri kullanıcı olarak bilmiyor. Çünkü bunlar bizim tabirimizde görünümün altında kalan şeyler. Ama bunları bir usta gözüyle baktığınızda veya bir arabanızda arıza çıkarıp baktığınızda o zaman siz de diyorsunuz ki evet, burada bir yanlış uygulama yapılmış. Bunu siz de tasdikliyorsunuz. Onun haricinde arkadaşlar bu araçta ne yaptık? Bir de CarPlay uygulaması, interface uygulaması sağladık. Orijinal ekranımıza geri tuşuna basılı tuttuğumuzda şöyle göstereyim size.
CarPlay uygulamasına geçiyoruz. Buradan da hareket hali dahil zaten video izleyebiliyorduk. Bu arabada hem TV Free var hem de interface yardımı var. Onun haricinde de müşterimizin isteği üzerine işte WhatsApp'tan gelen konuma gidebilmesi için, onun haricinde Spotify'ını kullanabilmesi için, telefonuna konum bildirebilmesi için, yani özellikle buradaki en önemli nokta haritalar kısmını güncel ve aktif bir şekilde kullanabilmek için bir interface uygulaması da gerçekleştirmiş olduk. Onun haricinde tabi ufak detaylar var. İşte arabanın iç kısımlarını tamamen aydınlatmaların beyaz yapılması vesaire. Müşterimiz bu noktalarda hassas olduğu için bunların da hepsi değiştirilerek araba tamamen aydınlatma grubu olarak çok daha iyi bir hale getirilmiş oldu. Onun haricinde direksiyon ısıtmamız çalışmıyordu. Bu kontrol edilerek tamir edildi. O aracın yine diğer kısımlarındaki olan arızalar giderildi. Müşterimizin sorun gözüyle baktı. Şimdi normalde buradaki led lambalar vesaire bunlar bizim işlemlerimiz içerisinde değil. Ama müşterimiz arabayı bize teslim ettiği için, bunların da kusursuz bir hale gelmesini istediği için biz de elimizden geldiği şekilde bunları en iyi hale getirerek müşterimize aracını teslim edeceğiz. Şimdi buradaki donanımlardan size bahsettim. Video kısmında da zaten Emre bize birçok kısmı aktardı. Mağazamızın içerisindeki olan olaylardan da bu şekilde bahsedeceğiz. Neler yaşıyoruz, neler yapıyoruz, günlük hayatımızda neler var. Yine videolar kısmımızda da bunları belirteceğiz. Bunun haricinde de yine sormak istediğiniz sorular olduğunda detaylı bir bilgi almak için de bana veya Sinan Bey'e ulaştığınızda da size detaylı bir şekilde bilgi verebiliriz arkadaşlar. Mağazamızda genelde konuk araçlarımız oluyor. Burada bir ufak ayrıntıya daha değinmek istiyorum. Bizim işlemlerimiz uzun sürelidir genelde. Çünkü bizim yapmış olduğumuz işlemlerde özen gösterilerek işlemin hani biraz önce anlattığım gibi aksaklıklar yaşanmadan kontrolünü sağlayarak hareket ettiğimiz işlemler. Bu sebeple bizim randevu sürelerimiz, randevu işlemlerimiz ve randevu verme aralıklarımız biraz geç olabiliyor. Bu durumdan dolayı özür diliyoruz. Fakat dediğimiz gibi doğru bir iş için zaten arabanıza vakit ayırmanız gerekiyor. Vakit ayırmadığınızda günübirlik yapılan ambiyans gibi işlemlerde bunların zaten sonuçlarına daha sonrasında maalesef siz katlanmak zorunda kalıyorsunuz. Bunu da yine belirtmek istiyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bu ve size benzeri uygulamalarla birlikte olacağız. Herkese iyi günler diliyorum.
Slow, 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 slow down the sunrise and keep the time. Put a cold in my bones, what the spirit flown. And your mind is beautiful, child. Stand still until they find it out.